Değerli arkadaşlar, az önce Ankara'dan İstanbul'a karayoluyla seyahat ederken Merkez Bankası'nın son aldığı kararı öğrendim. Erdoğan tam gaz inada devam ediyor. Erdoğan tam gaz yanlışa ısrar ediyor. Sonuçta dolar kuru daha da arttı. Artmaya da devam ediyor. Dolar kuru artınca A'dan Z'ye bu ülkede her şeye zam geliyor ya, anlamadınız mı hala? İğneden ipliğe her şey pahalanıyor. Yoksulluk artıyor. Açlık artıyor ülkede. Yanlışınızdan dönün artık ya, yeter. Faizi düşürmek istiyorsanız yolu talimat değildir. Faiz bir ülkede ancak ve ancak hukukla düşer, adaletle düşer. Demokrasiyle düşer. İnsan haklarına saygıyla düşer. Ehliyetli ve liyakatli kadroların, dürüst kadroların iş başına geçmesiyle düşer. Planlı programlı, istişareyle bu ülkeyi yöneterek ancak faizler düşer. Merkez Bankası faiz düşüyor da ne oluyor? Aynı dönemde hazinenin borçlanma faizlerinin çok hızlı bir şekilde arttığından niye Erdoğan bahsetmiyor? Daha Eylül başında %17 olan hazinenin 5 yıl vadeli borçlanması şu anda %23,5. Üstelik bu %23,5 faizi hazine 5 yıl arka arkaya sürekli ödemek zorunda kalıyor. Hazine bunu nereden ödüyor? Vatandaşlardan toplanan vergilerden ödüyor. Vatandaşlarımızın ödediği vergiler doğrudan hazinenin faiz ödemesi olarak ödeniyor. Gerçekten yazık, günah. Artık bu inattan, bu yanlıştan vazgeçin. Ülkenin ekonomisi ancak akılla, bilimle yöneterek düzelir. Enflasyon da, faiz de ancak akılla, bilimle düşer. Israrla, inatla, yanlış akıl dışı tezlerin ülkeye dayatılmasıyla ne faiz düşer ne enflasyon düşer.